Fiyatı ilanın başlığına yazacağım. Fiyatı ilanın başlığında görebilirsin. Sözü söylemiyorum çünkü beyefendiye ulaşamadım. Dedik ne yapalım? İlanın başlığına yazacağız. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde yeni sıfır tek başına müstakil halk plajına yakın. Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtinde. Bir yol böyle gidiyor arkadaşlar. Köşe başı. Köşenin bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Taş duvarlar yordu beni. Evet, taş duvarları da hani zindandan Mehmet'e mektup var ya. Konuyu saptırmıyorum. Bazısı diyor ki sen saptırıyorsun, evi anlat, evi anlat. Normal bir tane girişimiz burada. Bir girişimiz burada. Evet. Taş duvarlar yordu beni. Taş duvarların üstüne kim bilir ne haksız adamlar yattı mattı. Evet. Normal bir tane girişimiz burada. Bir de aracın girişi var. E, tabi araç da nesnedir. Onun da girişi ayrı olsun. Bu da arabanın girişi. Ve şimdi normal girişten yol alalım evimize. Gel şimdi. Arkadaşlar bakın, ben bugün denize çok yakın iki bin altı yüz yirmi lira bir yer paylaştım. E, daireler paylaşıyorum, arsalar paylaşıyorum. E, ben ucuz evde paylaşınca vallahi kimse bakmıyor. iki bin yedi yüze de yeni sıfır ev var. iki bin yedi yüze yeni sıfır ev var. Denize de yakın. Bakın onlara bakmıyor bizim insanlar. Sonra diyorlar ki bu ne oldu, ne oldu? İlanın başlığına yazacağım bunun fiyatını. Ben de şu anda bilmiyorum ama ilanın başına telefonu açacak. Biz de telefonumuzu uçak moduna koyduk. Birazdan arar fiyatı bu der. Biz de ilan başlığına yazacağız. iki bin yedi yüze denize yakın e, villa var. E, kardeşim herkes de diyor ki on milyon, on milyon da yok öyle bir dünya. Çünkü ev tabiata aykırı ve havuzumuz burası. Çünkü herkes sen ağa ben ağa ineği kim sağa demişler ya. <laughs> Öyle, bu da kobrası arkadaşlar. Kobrası da bu. Güller, çiçekler, sosunlar açmış ve bu da merdivenimiz. Bakın bu merdivene ben iyice yoklamadan hemen bastım, bir düşebilirdim. Bu da havuzumuz. Spor da yapıyoruz. Havuz üçe altı civarında öyle bir şeydir. Ve üçe altı on sekiz yirmi metrekare bir havuzumuz var. Tabii bu plastikler takılacak. Salon ayrı, mutfak altta var. Bir de geçen bir hemşerim Fatih'im, Fatih Bey sana da selam. Demiş bunlara bir çözüm bulun. Valla bunlar nasıl çözüm bulunur? Ya depolu bodrumlu bir yere konulur bu kapaklar. Ya da arsa çok büyük olacak bir yere gizlersin. Yani şu anda daha teknoloji bir şey olmadı. Ya da filtreliler var, onlar da randımanlı değil. Filtreli motor üstten takılır ama o havuz sorun çıkarır. Biraz geriye git, bu bahçeyi de göster. O yüzden sevgili arkadaşlar bunu da özetlemeye çalışıyoruz. Bahçemiz bu. Meyve ağaçları, işte limon çamları var ve evin arkasında gösterelim. Teletuarlar. Teletuarları da görüyorsunuz. Bu da bizim teletuarlar. Ahşap deseni, granitler yapmışlar. Biz de sesimizi böyle kısıyoruz. Diyoruz ki yavaş konuşalım. Komşular artık son demlerini yaşıyorlar. Gidecekler, bir şey yapacaklar. O yüzden biz böyle garip sesler duyduk. Orada insanlar geliyordu, konuşuyordular falan demesinler. Didim onlar için özel bir yer olsun demeye getiriyorum. Ve aydınlatmalar akşam olsaydı açardık. Spotlar var burada. Burada var spotlar arkadaşlar. Bunlar da böyle Güzel olmuş. Saçaklarda da var, yukarıda, diğer cephede var. Ve ne yapalım, ne yapalım, neyleyim, yazı, kışı, baharı, sağlık olsun. Ve merhaba ev, merhaba serçava, gel babam. Şimdi geç, bu benim olduğum yere geç, ben de senin olduğun yere geçeyim. Sonra salonla mutfağa, sonra da odaları odaları, odalar karanlık, perdeler örtük. Bu da kapımızı kapattık. Hol bu arkadaşlar. Bakın asmalar, portmanto, aynalar. Bu çift kapılı bir tam bir yarım buraya giriliyor. Mutfak karşıda ve girelim salona. Salona merhaba salon dedik. Merhaba salon. Salonumuz bu. Bakın aha, kumandalı kumandalı ne indiriyorum? Panjuru indiriyorum. Panjuru bu panjuru da indir. Evet. Panjurlarımız sessiz. Bazı yerler takılıyor bile, cı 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 ses çıkarıyor. Spotlar da boğucu değil. Yerler granit, kalorifer tesisatının altyapısı var. Denize üç yüz metre mi ne öyle bir şey. Fiyatı dediğim gibi ilanın başında bakabilirsiniz. Evet, şimdi karanlık oldu. Her sabahın bir akşamı, her akşamın bir sabahı var. Adam biri diyor ki ey gençlik, seni nereden bulsam yaşında şikayet etsem. O yüzden ışığın kıymetini bilmek lazım. Bakın. Bu da salonumuz arkadaşlar. Buraya da bir terek raf yapmışlar. Salonumuz bundan ibarettir. Değil mi? Salon bundan ibaret. Ve kapımızdan mutfağa, Grar yaylasına, ablaların mekanına doğru gidiyoruz. Bu da elektriksel bir şey. Burada ka- kaçak akım rolesi var. Var da var, bir şeyler var. Ve geldik geldik mutfağa. Mutfağımız da bu. Evet, mutfak da bu arkadaşlar. Mutfağı bir gösteren sonra panjurları indireceğiz. Bir de koyu renkli halini görsünler. Yine evet. Bu da terekler, terekler, e, mikrodalga. Bu set üstü mermer, mermeri, çimson neyse çimsondur. Gayet kaliteli, kalın. Ocak üstüne dablumbaz. İşte böyle aynalı bir şeyler de yapmışlar. Amasörler iyi. Terekler, raflar, evye. Efendime söyleyeyim. Ocağı gösterdik. Bu da şişman buzdolabı. Ve burayı da bakın arkadaşlar. Bakın tekrar panjurumuzu kapattık. Böyle nasıl olsun? Loş ışık. Loş ışık olsun. Türkü bara gitmiş gibi olun. Türkü güzel bir şey. Bakın. Heh. Güneş vuruyor ya. Belki çözünürlüğü düşürür. O yüzden mutfağımızda gösterdik. Arsası üç yüz metre. Denize, denize de üç yüz metre. Hep üç yüz, üç yüz diyelim. Ve Bura tamam mı? Kapılar da böyle arkadaşlar. Bakın oksiteme moksiteme de yapmıyor. Hiçbir eksiği yok. Krediye bilmem neye de uygun. Burada da bir lavabo var koridorda. Çünkü merdiven gidince haliyle merdiven altında bir boşluk oluşacak. Bu da ayak yolu. Ve taşları da gördünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yapalım, yapalım, ne yapalım? En üst kata. Burada da mı panjur var? Burada da panjur var arkadaşlar. Neyse panjurun inmesini beklemeyelim. Ve yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Holumuz bu. Bir burayı bir geç sana zahmet, bir merdiven kovasını böyle vuralım. Merdiven kovası bu. Dilersen banyonun içine gir. Sevgili arkadaşlar işte merdiven öyle geliyor. Burada da bir arada bir boşluk oluşmuş. Gayet güzel olmuş. Bası hemen dip dibe. Bu merdiven alanından mimar biraz daha ne yapmış? Bir şey yapmış yani. Ve geldik. Birinci odamızı göstereceğiz size. Birinci odamız da bu. İşte burada Fransız balkon var. Bakın. Fransız balkonun bir tanesi bu. Ebeveyn banyoludur. Bir tane de normalde bir balkon burada var. Ufak bir balkon. Normalde. Bazen yanlış söylüyorum. Sonra tekrarlıyorum. Yatak buraya gelecek. Buraya da süsler müsler koyarsınız. Bunlar da bir dekoratif malzeme. Bunlar da konulmuş yerler ahşap desenli parkeler. Ahşap yani ahşap parke koymuşlar. Ve gardırop da konulmuş. Gardırop nasıl açılıyor? Gardırop. Heh. İki kanat burada, çekmeceleri de var. Evet. Aynısı yanda da var. Buradan da bir kıyafetini kontrol et. Çekmeceler vesaire. Ve burada bir banyomuz var. Banyoyu gösterelim. Banyoyu gösterelim, gösterelim. Gösterdik banyoyu. Fiyatı ilanın başına yazıyoruz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtinde köşe başı bir yer. Biraz bana doğru gel istersen duşakabini bir daha gösterelim. Evet bakın bu da katlamalı. Taşlar da iyi. Yıkamama, temizlik ürünleri, şampuan vesaire buraya koyarsınız. Niş yapmışlar. Ve buradan kurtulduk. Değil mi? O da bir. Kurtulduk o da birden. Biz çıkınca şarteli mi indirelim? Kapat. Heh. Buralara da dekoratif bir şeyler yapmışlar. Ve burada bir banyo var. Diğer odaları göstereceğiz arkadaşlar size. Diğer odalarda aheste aheste göstereceğiz. Bu evye, çekmeceler, buraya muhtemelen çamaşır makinesi düşünülmüş. Üstlere de bir şeyler bir şeyler ve Sana zahmet. Şimdi Antep'in hamamları. Bu da arkadaşlar buraya duvar koymuş, üstüne seramikle kapatmış. Nişler var. Buraya da bazen daha iyi olmuş. Oturursun, fıs fıs kafana tutarsın. Nişler de var. Bakın burada bir tane niş var. Burada da iki tane var. Asma tavanı da gördünüz. Banyo iki. Yani odanın içinde bir tane vardı. Bunu da gösterince iki banyo yaptı. Ve döndük. Oda Oda kaç? Oda iki. Oda iki. Bu da ikinci odamız arkadaşlar. Panjuru bir indireyim. Biraz ışıklar böyle daha hoş olsun. Ahşap parkeleri de gösterdik. Önünde bir balkon var. O balkon bu oda ve yandaki odaya ortaktır. Balkonu göster, sonra yüzünü çevir buraya. Burada da bir dolap var. Burada da bir dolap var. Hesap kitap yapın. İşte bilmiyorum yani dediğim gibi iki dokuz yüze, iki yedi yüze sıfır evler var. Ama herkes diyor on milyon alayım. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Biz de istiyoruz herkes öyle olsun. Ama hayat, tabiat müsaade etmiyor ve gel. İkinci odayı gösterdik. Üçüncü odamızı gösterelim. Balkonu da gösteririz. Bu da arkadaşlar, bu da üçüncü odamız. Çok da iyi güneş görüyor. Yaz kış oturabileceğiniz bir alandır, bir mıntıkadır, bir bölgedir. Buraya da dolaplar yapmışlar. Bakın dolaplarımız burada da var. Evet, dolaplarımız. Bu böyle yan, yandan oyna oyna. Evet, bu da buraya da televizyon konulabilir. Şimdi söz konusu balkonu göstermiş miydik? Gösterdin değil mi? Bu balkonu gösterdin. E tamam, ben o bunu da kapatayım, bir daha buraya gelmeyeyim. Heh. Panjur insin, insin, insin. Ve şimdi ne yaptık? Şimdi dördüncü odaya doğru yol alıyoruz. Dördüncü odamıza doğru yol alalım. Karış karış iğneden ipliğe her şeyi size özetliyoruz. Bunu bizi takip edenler bilir. Evet ve geldik geldik. Şimdi sen dilersen böyle bir geç buraya. Sonra yüzünü bana çevir. Altta salon, ayrı mutfak. Üstte üç oda, iki banyo. Odanın biri ebeveyn banyoluydu. Şimdi çelik çatılı yere geldik. Çelik çatılı yerimizde bu arkadaşlar. Koridorumuz bu. Burada bir oda var. Burada bir banyo var. Burada bir çatı arasında boşluk var. Bu tarafta da teras var. Bunu da özetledik ve üçüncü banyomuzu gösterelim. Sonra Sonra ne yapacaksak yapalım. Ve arkadaşlar bu da üçüncü banyo. Bu da banyo üç. Evet, fiyatı ilanın başlığında görürsünüz. Banyoyu gösterdik. Şimdi geldik geldik. Dördüncü odamızı gösteriyoruz. Tek başına müstakil. Artık Kuşadası mı dersiniz, Didim mi dersiniz, Bodrum. Bodrum'da da var bizde. on beş milyon. Evet, Boğaziçi'nde, Adabük'te. Onlar da var. Dileyen olursa onları da atarız. Bu da dördüncü odamız. Yine dolap yapmış. Kapılar renkleri çok güzel. Burada arkada bir depo var. Sonra açık terası göstereceğiz. Heh. Burada da bunu kaldırıp atma olasılığınız var ama yönetmenlik diyor ki kardeşim burayı böyle tut diyor. Ama birçoğu aşmış. Büyük bir teras var. kırk metrekare bir teras var. Şimdi normal terasa geçelim. Normal terasa geçelim. Evet, normal teras. Normal, normal ve normal teras. Merhaba teras. Köşe başıdır. Denize pek yakın. Drone görüntülerini izlediniz. Kiremitle çatılar yapılmış. Arsa üç yüz metre dedik. İşte bunun üstüne bir şapka yapabilirsiniz, pergüle. Aha. Şimdi bir zahmet geç diğer tarafa. Buraya bir mutfak altyapısı var. Bir elinizi falan yıkarsınız. Televizyon prizi var, çeşme var. Burayı da özetledik arkadaşlar. Evlerin en güzeli sizin olsun. Bakın bir şey daha söylüyorum. Ya var var. Yani aza kanaat etmeye çoğu bulamaz. E abi iki yedi yüze yeni sıfır ev var mı? Var diyoruz. Üç buçuğa var, eşyalı var, Akbük'te var. Kuşadası'nda üç üç yüz elliye bitişik güzel evler var. Ama on milyon bazen de azar işitiyoruz. O yüzden bilmiyorum, ben de bindiğim araba, ben bakıyorum yanında çok pahalı biri geçti. E ne yapalım yani, öyle olmuş. Tabiatın kuralı böyleymiş. Ne yapalım yani. Durum bu. Burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.